Merhaba sevgili kardeşlerim. Yeni bir video ile birlikteyiz. Bugünkü konumuz kondansatörler ve kondansatörlü devreler. Başlayalım. Başlayalım. Kondansatörlerin yapısı üzerinde duralım ilk önce. İki iletken levha arasına yerleştirilen bir yalıtkan malzemeden ibarettir. Yani iki iletken yüzey arasına yerleştirdiğimiz bir dielektrik, bir yalıtkan malzeme ile kondansatörü elde ediyoruz. Kondansatörler elektrik elektronik devrelerinde şu şekilde sembolize edilir. Eğer ki kutupsuz kondansatörümüz varsa, yani non-elektrolitik kondansatörümüz varsa şu şekilde simgelenir. Eğer ki kutuplu kondansatörümüz varsa, yani elektrolitik kondansatörümüz varsa şu şekilde simgelenir. Devam edelim. Kondansatörler elektrik yüklerini kısa süreliğine depo etmeye yarayan elemanlardır. Başka bir tanıma göre de kondansatörler elektrik alanı içinde enerji depolama yeteneğine sahip elemanlardır diyoruz. Yani elektrik alanı içinde enerji depolama yeteneğine sahip elemanlardır. Kondansatörün simgesi C, birimi farad'dır. Yapısı, tekrar inceleyelim yapısını. İki iletken levha arasına konulmuş bir yalıtkan malzemeden oluşur. Dielektrik olarak, yalıtkan olarak genellikle mika, seramik, kağıt kullanılır. Kondansatörlerin elektrik enerjisini depolama kapasitesi şu üç unsura bağlıdır. bir. Plakaların, yani metal yüzeylerin yüzey alanına. Plakaların, yani metal yüzeylerin birbirine yakınlığına. üç. Araya konan yalıtkanın dielektrik katsayısına bağlıdır. Şekil üzerinde göstermek istersek eğer, bir metal plakanın alanı paralel yüzeyli kondansatör olduğu için boy çarpı n şeklinde, küçük a çarpı küçük b şeklinde alanımızı buluyoruz. İki iletken levha arasındaki mesafe, uzaklık d olarak simgeleniyor ve araya konan yalıtkanın dielektrik katsayısı olarak da epsilona bağlıdır. Bu bağlılık, bu bağlılık paralel yüzeyli kondansatörlerde C eşittir epsilon A bölü D şeklindedir. Epsilon eşittir epsilon sıfır çarpı epsilon R'dir. Burada epsilon sıfır boşluğun dielektrik geçirgenliğidir. sekiz nokta seksen beş çarpı on üzeri eksi on iki farad bölü metre olarak verilir.
Epsilon R de malzememizin, yalıtkan malzememizin boşluğa göre re-, relatif yani bağıl olarak değişen geçirgenlik katsayısıdır. Örneğin bu epsilon R porselen için altı, kağıt için ikidir. Bu şekilde epsilon eşittir epsilon sıfır çarpı epsilon R olarak bulunur. Buraya geçelim. Burayı ayrıca video olarak çekmeye çalışacağım. Kondansatörler devrelerde aşağıdaki gibi gösterilir. Zaten bahsetmiştik. Kondansatörün birimi farad'tı. Farad çok büyük bir birim olduğu için genellikle bunun ast katları kullanılır. Zaten ast katlarını da ölçme dersinden hatırlıyoruz. Mikro demek milyonda bir demek. Nano demek milyarda bir demek, yani on üzeri eksi dokuz. Piko demek trilyonda bir demek, yani on üzeri eksi on iki. Seri bağlı kondansatörler. Seri bağlı kondansatörlerin kapasite değeri en küçük değerli kondansatör kapasitesinden daha da küçüktür. Yani dirençlerin hesaplanmasının zıttına hesaplanır. Paralel bağlı kondansatörlerde ise seri bağlı direnç hesaplaması gibi hesaplanır. Evet, bu video bu kadar olsun. Önümüzdeki videoda görüşmek umuduyla hoşça kalınız efendim. Sağlıcakla kalınız.